Merhaba, bu videomda TEVKİFATLI fatura ile ilgili bilgiler verip TEVKİFATLI faturanın yevmiye kaydı nasıl yapılır, hem alıcı açısından hem satıcı açısından nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle TEVKİFATLI fatura nedir kısaca açıklayayım. Satış faturasında hesaplanan KDV tutarının satıcı ve alıcı arasında paylaşımıdır. Bizler önceden biliyoruz ki bir mal satıldığı zaman satıcı hesaplanan KDV adı altında KDV'yi gösterir ve tamamını KDV bir beyannamesiyle vergi dairesine bildiriyordu. Halbuki TEVKİFATLI faturada devlet KDV tutarının tamamını sadece satıcıdan almak yerine satıcı ve alıcı arasında belli oranlar üzerinde bölüştürmüştür. Peki kimler tevkifat yapar? Şu kavramları özellikle öğrenelim. Belirlenmiş alıcılara yapılan mal ve hizmet teslimlerinde arkadaşlar tevkifat uygulaması var. Bu belirlenmiş alıcılar nelerdir? Ben Word dosyamda bunları aldım. Birkaç tane okuyayım, tamamını okumayayım. Mesela belediyelere, köylere ve teşkil ettikleri birliklere bir mal veya hizmet satımında, döner sermaye kuruluşlara, bankalara, kamu niteliğindeki meslek kuruluşlarına, kanunla kurulan veya tüzel kişiliğe haiz emekli ve yardım sandıklarına, kamu iktisat teşebbüslerine gibi burada sayılan belirlenmiş alıcılara mal veya hizmet satımında, ama hepsi değil, biraz sonra o hangi mal veya hizmet olduklarını da söyleyeceğim. TEVKİFAT uygulaması yapılır. Bir de tüm KDV mükellefleri diye geçiyor arkadaşlar. Tüm KDV mükellefleri kelimesinden de şunu anlayalım. Burada vergi levhası olan ve aylık olarak KDV beyannamesi veren mükellefler demektir. Bu mükelleflere de yine aşağıda yapacağımız mal ve hizmet teslimlerinde belirli oranlarda tevkifat uygulaması yapılır. Şimdi öğrenmenizi istediğim belirlenmiş alıcılar deyince bunlar, şurada sayılanlar ve tüm KDV mükellefleri deyince de vergi levhası olan KDV beyannamesi veren mükellefleri anlayacağız. Bu arada tevkifat oranında alt sınır 2024 yılında KDV dahil 6.900 olarak açıklandı. Bunun altında faturalarda tevkifat uygulaması yapılmayacak. Evet, burada birkaç tane yine örnekler okuyacağım. Mesela siz kendiniz mimarlık, mühendislik, etüt proje hizmetleri veren bir işletmeniz var. Siz belirlenmiş alıcılara bir proje çizdiğinizde tevkifat uygulamasını yapacaksınız ve KDV'nin 4'te 10'unu tevkifat, yani tevkifat kesmek demek, keseceksiniz ve bunu siz kendiniz bildireceksiniz. Yani alıcı bildirecek, pardon, alıcı bunu bildirecek. Veya tüm KDV mükelleflerine de mal hizmet teslimlerinde tevkifat uygulanacak. Birkaç tane daha örnek vereyim. Burada tamamını aldım ama tamamını okumayayım. Mesela siz bir belediyeye yemek servisi, yemek restoranınız var. Belediyeye bir yemek satıyorsunuz, satışı gerçekleştiriyorsunuz. Yine belirlenmiş alıcı içerisinde girdiği için 5/10 oranında tevkifat yapacaksınız. Yine şöyle atlayarak geçiyorum. Örneğin yük taşımacılık hizmetleri, nakliye şirketisiniz, nakliyeniz var, büyük bir şirketsiniz, yük taşıyorsunuz. Siz hem belirlenmiş alıcılara hem de tüm KDV mükelleflerine yük taşımacılığı hizmeti veriyorsanız 2/10 oranında tevkikat yapacaksınız. Evet, buraya ben bu listemi de yaptım. Şimdi tevkifatlı fatura kesecek miyim, kesmeyecek miyim diye bir olayla karşılaşırsanız şu iki tane soruyu sorun ama unutmayın, önce 6.900 liradan fazla bir satım yapmış olmanız gerekiyor. Yaptığınız iş hangisi? Önce bu soruyu soracağız. Sonra yapılan işi kime yapıyorsunuz? Bunu soracağız. Yani belirli alıcılara mı yoksa KDV mükelleflerine mi? Evet, bir tane örnek yapayım şöyle arkadaşlar. Örneğin bir nakliye şirketiniz var. Yük taşıyorsunuz ve nakliye bedeliniz 8.500 lira oldu. Şimdi soruyoruz, yaptığınız iş hangisi? Bakıyoruz, yaptığımız iş yük taşımacılık hizmetleri. Yani 2/10 oranında tevkikat yapacağız. Ve biz bunu bir şirketin mallarını taşımak için kullandığımız varsayalım ki malları da olmayabilir, mobilyalarını taşımak için, yani adamın esas faaliyeti dışında da bir taşımacılık hizmeti yapmış olabiliriz. Nakliye bedeli 8.500 lira olsun. Bunun %20 KDV'si 1.700. Eskiden olsaydı bunun tamamını nakliye şirketi beyan eder ve bildirirdi direkt. Halbuki şimdi nakliye şirketinde 2/10 oranında tevkikat var arkadaşlar. 2/10 oranında. Yani KDV'yi 10'a böleceğiz ve 2 ile çarpacağız. 340 lira tevkif edilecek. Yani müşteri bunu KDV 2 beyannamesi ile vergi dairesine bildirecek. Daha sonra 8.500 liraya 1700 liradan 340'ı çıkardıktan sonra kalan KDV'yi ekleyip 9.860 lirayı nakliye şirketinin geliri olarak yazacağız. Yani nakliye şirketi vergi dairesine bir nolu beyanname ile 1360 lira bildirecek. Karşı taraf ise tevkikat adı altında KDV 2 beyannamesiyle 340 lira KDV vergisini bildirecek. Yani 340 lirayı alıcı ödeyecek, 1360 lirayı satıcı ödeyecek vergi dairesine. Şimdi ben bununla ilgili bir tane fatura düzenledim. Aynen bu bilgileri içeren bir fatura. Önce faturayı bir inceleyelim. Evet, ABC nakliye şirketimiz var diyelim. Şirket bu. XY ticarete bir nakliye bedeli düzenledik ve 8.500 lira bedel aldık. %20 KDV'siyle beraber 10.200 lira faturanın tutarı. Şimdi ben sadece şu kısım için ekranı sağa aldırayım ve aynen buradaki bilgileri de burada göreceğiz. Evet, nakliye bedeli 8.500 lira, toplam bedel 10.200 lira, toplam KDV 1.700 lira. Ama bunun tevkatı 340 lira.
TVK sonrasında 1700'den 340'ı çıkartıyor. KDV 1360 lira. Yani nakliye şirketine XY şirketi 1360 lira artı 8500 lira ödeyecek. 8500 artı 1360 lira 9860 lira ediyor arkadaşlar. Bunu nakliye şirketine ödeyecek. Şimdi gelelim bunu muhasebe kaydı nasıl yapılır? Muhasebe kaydını öncelikle biz ABC nakliyenin yani satıcının muhasebe kaydını gösterelim. ABC nakliye yani satıcının kaydı diyelim. Yevmiye kaydı. Satıcı bunu gelir olarak yapacak. Örneğin bu bedeli de bankaya yatırdığını söyleyelim. Bankaya 102 olsun. Bedeli banka hesabına yatırılmış olsun. Evet. Bankalar hesabını borçlandıracağız. Ne kadar? Bankalar hesabına 9860 lira para geldi. 9860 lira para geldi. Bu nakliye şirketinin neyidir? Yurt içi satışları yani hizmet satışları diye geçiyor. Yurt içi satışları diye gösterelim. Kaç liralık satış yaptı? Biz 8500 lirayı matrah olarak alacağız. Ve altına 391 hesaplanan KDV. Hesaplanan KDV normalde arkadaşlar eğer tevkifat yapmasaydı bunun KDV'si 1700 liraydı. Ama tevkifat sonucu 340 liraya alıcı ödeyecek. Kendisi 1360 lira alacak. 1360 lira. Evet, KDV bu kadar. Satıcının yapacağı nakliye geliri deyip YM'sini kapatacak arkadaşlar. Satıcının yapacağı kayıt bu kadar. Şimdi alıcı açısından YM kaydını gösterelim. Alıcı açısından YM kaydı. Bizim alıcımız kim? Bakalım. XY Ticaret. XY Ticaret'in bu faturayı gördüğünde yapacağı kayıt. Evet.
XY Ticaret bu kaydı yapacak. Şimdi eğer bu kişi, şöyle bir alalım. Eğer bu kişi ticari malını taşıttırmışsa 153'ü kullanır arkadaşlar. 153'ü kullanır. Ama biz kendine bir demirbaş almış, onu taşıttığını varsayalım. 153 yerine biz 770'i kullanalım. 770 genel yönetim giderleri. Borçlandıralım. Ne kadar gider yapmışız genel yönetim giderini? 8500 lira bir gider yapmışız. Normalde satıcıya ödediğimiz indirilecek KDV, yukarıda gösterdiğimiz indirilecek KDV, tevkifattan şuraya baktığımız arkadaşlar satıcıya ödediğimiz 1360 lira yazacağız. Önceleri yani 2024 yılından önce tamamını indirilecek KDV'de gösterebiliyorduk. Ama artık KDV 2 beyannamesi 21'inde verilecek, 23'üne kadar ödenecek. Ödendiği zaman indirim konusu olacak. Yani 191'e hemen atılmayacak. Dolayısıyla tevkifat olan tutarı bundan sonra 192'de takip edeceğiz. 192'nin adı da sorumlu sıfatıyla beyan edilecek KDV. Ödenecek KDV diyebiliriz. Beyan edilecek KDV diyelim. Evet, bu da 340 lira. Alacak olan hesabımızı biz bunun 192'yi vergi dairesine kendimiz ödeyeceğiz. O yüzden 360 ödenecek vergi ve fonların altında yine bir hesap açıp sorumlu sıfatıyla ödenecek KDV diyebiliriz. 340'ı alacaklandıracağız ve geri kalanı 102 bankamızdan ödediğimizi varsayıyoruz. Biz bankamızdan o kişinin bankasına para gönderdiğimizi varsayalım. XY ticaret olaraktan bankalar hesabı da alacaklı olacak 9860 lira. 60 lira. Evet. Böyle bir faturanın kaydı bu şekilde yapılacak.
Peki, ertesi ayın 23'ünde ödendiğinde KDV 2 ile şöyle yazalım. Ertesi ayın 23'ünde ödenirse, ödendiğinde arkadaşlar 360 nolu hesabı kapatacağız. 360 ödenecek vergi ve fonları kapatacağız. Altına normalde KDV beyannamesinin biz damga vergisini KDV, tabi bunları genel yönetim gider ama biz bu genel yönetimin altında GYG'nin altında bir tali hesap açıp KDV'nin damga vergisi diyelim. Damga vergisi. Bu da 2024 yılında 308,40 lira oldu. Şimdi 340 lirayı burada ödediğini varsaydık. Altına damga vergisini de ödüyoruz. 308,30 kuruş. Evet, bunların ikisini kasamızdan veya bankadan ödeyelim. Bankadan ödediğimizi varsayalım. Bankalar hesabı alacaklı. İkisinin toplamı kadar 348,30. 348,30 lira alacaklı. Bundan sonra yapılacak kayıt, artık bu vergiyi ödediğimiz için ödedikten sonra biz 192 nolu hesabı kapatıp 192 nolu hesabı kapatıp artık 191'e atabiliriz. 191 nolu hesaba artık bunu gönderebiliriz ödendiği için. İndirilecek KDV hesabını borçlandıracağız. Ne kadar? 340 lira ve 192 nolu hesabı artık kapatacağız. 192'ye sorumlu sıfatıyla beyan edilen demiştik. Ödenen. Artık beyan edilip ödendiği için kapatıyoruz. 340 lirayı alacaklandıracağız. Evet, yevmiye kaydı tevkifatı yapan alıcı tarafından bu şekilde bir kayıt, tevkifatlı faturanın kaydı da bu şekilde yapılıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kolay gelsin, iyi günler.